Bugün sizlerle birlikte PK XD'de gizemli şeylere bakacağız arkadaşlar. Bu gizemli şeylerin hepsini size ben bir videonun altında yorum olarak sormuştum. Ve sizlerden birkaç arkadaşımız bana birkaç tane gizem yazmışsınız. İsimlerinizle birlikte yorumlarınızı okuyup bu gizemleri sizlerle keşfedeceğiz. O zaman videoma hoş geldiniz. Bir de arkadaşlar yeni gelen güncellemede dansla ilgili bir şeyler olacakmış. Bir rapçi erkek kıyafeti ve bir popstar kız kıyafeti gördüm. Onları da bu videoda şöyle sağa ve sola koyacağım. Bence kıyafetler güzel, fena değil. Ama tabii ki elmas ve altınına göre, yani parasına göre birlikte bakarız. O zaman ilk gizemimizle başlayalım mı? Hayır, tabii ki başlamayalım. Buradan bir kontrol edelim. Çünkü petimiz vardı bir tane. Şunu bir büyütelim. İki ayaklı uzaylı köpeğimizi büyüttük. Ve antrenman yapmaya devam etsin. Bu ikinciydi. Kaldı bir tane büyütecek köpeğimiz kaldı. Bir de pet koymamış mıyım? Ya gene koymamışım. Koydum. Şimdi geç diyeceğim, geç diyeceğim, geç diyeceğim. Yaşlı ayıcı arkadaşlar. Ben binek yapmak istiyorum. En sevdiğim aralarında yeni gelen ayıcıklarda yaşlı ayıcık. Onu binek yapacağım. Gündüze sabitledim. Gizemleri burada sizinle birlikte bu serverda bulmayı çok isterdim ama şu anda video çektiğim için sevgili Bad Capybara arkadaşıma buradan selam gönderiyorum ve üzgünüm ama özel server'a gitmek zorundayım. Buradan sana teşekkür ederim. Hemen yazayım. Teşekkürler. Şimdi de özel serverımıza gidelim ve oradaki gizemleri keşfedelim. Çok heyecanlıyım. Geldim. Evet, ilk gizemimiz arkadaşlar Yağmur Geyik isimli arkadaşımızdan. Yağmur abla gizem değil de gizli yer vereceğim. PK XD yazısının arkasında gizli yer var demiş. Yağmur, gizli PK XD yazısı şimdi şurada var ama bir de şurada var. Buradaki yazıdan bahsediyor olabilir Yağmur. Bu yazının arkasına bakacağız. Burası gizem değil de gizli bir yermiş. Yağmur öyle söylemiş. Bakalım doğru mu? Bakalım doğru mu? Tabii ki siz bu gizemli... Aa, ben buraya çıkamıyorum. Ha, çıkabiliyormuşum. Siz bu gizemli yerleri benden daha iyi biliyorsunuzdur. Çünkü ben daha yeni PK XD oynadığım için. Ve bu videonun altına yazarsanız daha fazla böyle daha... Ay, ne yapıyor bu robot? Böyle daha iyi gizemler yazarsanız daha korkunç, daha ürkütücü. Hepsine birlikte bakarız. Ama korkmayın sakın. Ben size söylerim korkunç bir şey çıkarsa. Aa, işte bundan bahsediyor olabilir mi Yağmur? Bakayım. Bunu buraya neden koymuşlar? Şimdi Yağmur, PK XD yazısının arkasındayım. Ama yukarı çıkamıyorum. Yukarı çıkmak için binek... Aa, burayı bahsediyor Yağmur.
Aşağıya atladım. PK XD yazısının arkasındayım şu anda. Burada bir obi var. O obiyi yaparak aşağıya inelim. Bir de burada bu neler var böyle bitkiler ve taşlar var. Vay. Tamam, şimdi buradan. Hay, az kalsın aşağıya düşüyordum. Tamam. Normalde binek bir hayvan çıkarıp daha kolay gidebilirim ama obiyi yapmak istedim. Hop. Aa, aşağıda ne varmış öyle? İnemedim. Daha iyi atlarsam hop. İnebilirim. Gerçekten de Yağmur'un söylediği doğruymuş. Bakın PK XD yazısının arkasından indim ve böyle gizemli bir yer çıktı. Vay! Bu bir basketbol sahasına falan benziyor. Burada bir çöplük var. Burası bence kötü bir karakterin mekanı gibi arkadaşlar. Burada iki tane sandık var. Sandığın içinden bu ne? Meyve çıktı. Aa, <laughs> hayır. Meyveyi yedim ve bu ne? Dönüştüğüm şeyin ismi ne arkadaşlar? Söyler misiniz? Neye dönüştüm? <laughs> Olamaz ya. Çarpıya basarsam oha, çok havalı. Bir şey söyleyeyim mi size? Ben bunu arkadaşlarımı trollemek için kullanabilirim. Buradan meyve alırım. Ondan sonra meyveyi yerim. Ve sonra onların evlerine giderim. Onlar... <gasps> Bu sefer de papağana dönüştüm. Onlar da beni sanarlar ki pet sanarlar. Ama petin yanında insan yok. Yani petin sahibi yok. Onları korkuturum ben de. Bir tane daha dönüşmek istiyorum. Yiyorum. Hazır mısınız? Bu çarkıfelek meyvesine benziyor. Yedim. Aa, çok tatlı. Köpek balığı en sevdiğim. Ben var ya burada akşama kadar dönüşürüm. Peki bu sandığın içinde ne var arkadaşlarım? Bunda da meyve var. <laughs> Tamam. Bu sandıkların içinde bizi pete dönüştüren meyveler varmış. Şimdi buraya bakacağım. Yağmur, iyi ki bana böyle bir yer söylemişsin. Ben bu yere bayıldım. Para çıktı ve kutu istedi. Bir dakika. Bir dakika. Aa, içine saklandım arkadaşlar. Burasını saklambaçta kullanabiliriz. Bu robot benden 7 tane kutu istedi yalnız, fark ettiniz mi? 7 kutuyu verirsem bana bu peti verecek olabilir mi? Bu peti sevdim bu arada. Tatlı bir sokak kedisine benziyor. Burada da bir adet sandıklar var ve önümde şöyle bir harita görüyorum. Oraya geçmenin bir yolu vardır. Uçarak oraya geçebiliriz. Bir de şuraya bakalım. Gözlem Kulesi. Gözlem Kulesi. Hemen yukarı çıkalım. Gelin.
Yukarı çıkamıyorum. Peki o zaman yukarı çıkmak için biz bir zırh giyelim ya da uçabilecek bir hayvan alalım. Bence uçabilecek bir hayvan alayım şimdi. Sultan papağanımı çıkaramadım. Arkadaşlar sultan papağanımı çıkardım ama yanıma gelmedi. Oo, burada bir olay var. Burada bir gizem var. Peki ben de uçabileceğim bir zırh alırım. Yalnız uçmak için bir zırha ihtiyacım var. Şunu giyersem uçabilir miyim arkadaşlar? Şununla yer değiştireyim. İnşallah bu kıyafet uçuyordur. Arkadaşlar uçmuyor. Olamaz. Peki uçabileceğim bir araç bulsam kendime. Uçabilecek bir aracım da yok. O zaman durun. Marketten kendimize uçabilecek bir şey, bir araç, bir şey alalım ve onunla uçmayı deneyelim. Hafif uçağı alabiliriz. 160 elmas çok pahalı. Ama alacağım. Bu ne arkadaşlar? Bu şey ya, bence yerde gezen bir araç. O yüzden onu almasak iyi olur. Peki mecburen hafif uçağı alıyorum. Aldım. Sizin için aldım arkadaşlar. Size bu gizemi göstermem lazım. Bu kıyafetten kurtulabiliriz. Hop. Şimdi de tamam. Nasıl uçacağım? Aha. İnmem lazım. Ha, şuna basacağım. İndim. Aa, içine inilmiyor. Peki tamam, en azından haritayı görelim. Şu anda buradayız bence. Bakın harita diyor ki şunun önünde diyor. Ben de bu gizemi çözmezsem, ben de bu gizemi çözmezsem. Büyük ihtimalle buradaki gözlem kulesine de bir bakalım. Bak burada bir şey yok. Bulutlar var. Bir daha arkadaşlar gideceğim, şuna bakacağım. Tamam, burada da bir şey yok. Tamam, o zaman geri dönelim. Buradan Yağmur sana çok teşekkür ederim. Verdiğin gizem bence çok güzelmiş. Bu gizemi siz biliyor muydunuz arkadaşlar? Benimle paylaşın. Şimdi ikinci gizemimize geçiyoruz. Bu gizemimizi de Erol Demir 9164 isimli arkadaşımız yazmış. Buradan Erol'a teşekkür ediyorum. Abla altta bir yer var. Hospital yani hastane olan yere git, sonra aşağı git, sonra mavi merdivenden iniyorsun, sonra orada bir yer var demiş. O zaman hastaneye gidiyoruz. Şuradan evime ışınlandım. Heh. Hastane. Ben biliyor musunuz hastaneye bir kere gittim, bir kere gittim. Heh, şurada hastane. Hadi gidelim oraya. Bir bisiklet çıkarmamız yok mu? Bisiklet çıkarmamız. Woohoo! Woo! Geldim. Ay, Nimda. Nimda kötü değil mi arkadaşlar Nimda? Ne diyor? Ben Doktor Nimda. Dünyadaki bütün hastalıkları iyileştireceğim. İtfaiyeci, polis memuru, doktor. Herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi? 3 farklı ekip. Bu bana bir şey hatırlatıyor.
Merhaba PK XD vatandaşı. Ben admin ve ben bugün bir itfaiyeciyim. Bir yangın olduğunu ya da bir kedinin ağaçta mahsur kaldığını duyarsan beni ara. Ben Sky ve bugün bir polis memuruyum. Herkesin gönlünce eğlenebilmesini sağlamak için PK XD'yi güvende tutacağım. Teşekkür ederiz hepinize. Arkadaşlar yeni gelen güncellemede Nimda, Sky ve admin bence şarkıcı olacaklar. Hadi girelim. Şimdi mavi merdiven demiş Erol arkadaşımız. Erol, burada mavi merdiven nerede? Mavi bir merdiven arıyorum. Bu merdiven mavi değil ve yukarı çıkıyor sadece. Kapılardan geçersem burada merdiven yok. Burası bir bebek odası. Buraya bakalım. Burası da bir bakım odası. Pet bakım odası. Şimdi buraya bakacağım. Burası da insan bakım odası. Mavi merdiveni göremiyorum. O zaman şuradan arkaya gidelim. Burası da lavabo. Burası da gene bir bakım odası. Buraya girelim. Burası da laboratuvar odası büyük ihtimalle. Arkadaşlar burada mavi renkli bir merdiven yok. Ben göremiyorum. Şöyle üstlerine doğru gideyim. Bakın bu tarafa da zaten gelmiştim. Erol maalesef burada mavi renkli bir merdiven yok. Peki hastanenin arkasına bakayım bir de senin için. Burada da ambulansın olduğu yer, acil yeri. Şuralara bakarsam. Bak, işte mavi merdiven bu mu? Erol'un söylediği. Ama Erol bana aşağıya gitmemi söylemişti. Yo, burası da helikopterin yeri arkadaşlar. Aa işte tamam buldum. Şunu kas... Yo, o PK XD'de yazılı yer. Bence Erol'un söylediği yerle Yağmur'un söylediği yer aynı. Bence hastanenin <laughs> içindeki mavi merdiven dediği şu merdivenler olabilir. Orası da az önce gittiğimiz yere gidiyor. Olsun Erol, gene de teşekkür ederim sana. Şimdi bir sonraki gizemimize geçiyoruz. Ceylan Yiğit demiş ki ben bir gizem biliyorum, bu arada seni seviyorum. Teşekkür ederim, ben de seni seviyorum, sizleri seviyorum. Rakun vardı ya, onu buldum. Dünyadan dışarı çıkınca bir merdiven var. O merdivenden aşağı inince orada bir çöplük var. Kedi maskesi takmış rakun var. Aa tamam, ben senin söylediğini anladım. Hani biz bir tane dağın üstünde bir rakun arıyorduk ve rakunu bulana 1 milyon ödül vardı ya. Ceylan arkadaşımız demiş ki o rakun buradaki kedi maskesi takmış rakun. Aa çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Çünkü bakın bunun Kedi maskesi var. Ben seni buldum, ben seni buldum. Bu robot mu kaçırmış yoksa bunu arkadaşlar? Çok haklıymışsın. Orada pankartta bir rakun arıyordu ve bulana 1 milyon elmas diyordu. O rakun buymuş ve kedi maskesi takmış. Ben de bunu arkadaşlar sokak kedisi sandım ya. Teşekkür ederim Ceylan gizemin için. Şimdi bir sonraki gizemimiz. Abla ben bu oyunda buldum ve şimdi büyük ateş var ya, ona yakalanacaksın ve sonra bir çıkartma geliyor. Ondan sonra kıyafet yerine gir, şapkalardan yeni taç alabiliyorsun demiş. Lino 123 PKX'de. Tamam, hadi deneyelim. Ben Lino'nun söylediği şeyi anladım. Bu oyun oynamıştık ya biz, itfaiyeci olmuştuk. O oyunda yakalanmamı söylüyor bana. Fire City oyununda. Hadi deneyelim. Yakalanırsam büyük ateşe bana bir çıkartma verecekmiş ve kıyafet yerine girdiğimde şapkalardan yeni bir taç alabilecekmişim. Bunu bir önceki sefer boğaya yakalanırken dans etmiştik ya arkadaşlar. Dans ettiğimiz için bence bu videoda da dans edelim. Yani boğanın önünde dans edelim. Ateşin önünde. Belki bu şekilde o çıkartmayı alabiliriz. Çünkü dümdüz ben yakalanmıştım bu oyunu oynadığımda. Bana bir çıkartma geldiğini hatırlamıyorum. Bir de çıkartmalarımızı tabii ki kontrol edelim. Hadi 3, 2, 1. Görevimiz ateşe yakalanmak. Ve ben dans ediyor muyum? Bir bakayım. Heh, dans ediyorum şu anda. Tamam, ateşi arıyoruz. Alev slime'ı neredesin? Devam, devam, devam. Ya burada bir yerde. Beni bul. İşte orada. Alev slime'ı buradayım. Alev slime'ı. Beni gördü. Ve beni aleve dönüştürdü. Herkes alev oldu. <laughs> Ne kadar komikmiş alev slime'ı, bak nasıl gülüyor, şeytani bir gülüş. Leon'un söylediğini yaptım. Şimdi çıkartmalar kısmından çıkartmamı kontrol edeceğim. Evet. Şimdi çıkartmalar kısmına gelelim. Alevli Şehir mini oyununda bir yangın söndürüldü ama bu değil. Bir dakika. Bu ne? PKXD onur üyesi. Aa, bana bir hacker kıyafeti açıldı. Petlerimde varmış bir tane. Bu neymiş? Sadık dostların arkadaşı. Tamam. Bir tane daha çıkartma. Oo, böyle bir şey çıktı. Güzelmiş. Evlerde var bir çıkartmamız. Lino söylediklerini yapıyorum ama... Aa işte. Tamam, burada olabilir. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Lino beni kandırdın mı? 8 oyuncunun olduğu bir fotoğraf paylaş çıkartmasını açmışım. Lino bütün çıkartmalarıma baktım ama böyle bir şey yok. Bir de kıyafetlerimizi kontrol edelim. Yeni bir taç alabiliyorsun demiş Lino. Taçlara bakalım şapkalardan. Bu zaten eski etkinlikten aldığım bir taçtı. Yeni etkinlikten aldığım tacı arıyorum ama yani gelmiş olan var mı diye bakıyorum şöyle.
Maalesef yok. Lino bu gizem doğru çıkmadı. Üzgünüm. Ama olsun, bir şey olmaz. Daha iyi gizemler yazarsan bir sonrakine sana da teşekkür ederim buradan. Şimdi bir sonraki gizemimiz için Akmina 123 arkadaşımız abla Admumu adında yönetici var. Ama istekleri kendisi kabul ediyor. Otomatik olmuyor demiş. Nasıl yani? Ben böyle bir şey duymadım. Admumu kim arkadaşlar bilmiyorum. Aa, benim en sevdiğim ayıcık. Şişko, yaşlı, üzgün ayıcık. <laughs> Tamam, şimdi bir sonraki gizemimiz. Mabel PKXDYT abla sende binek blueberry varsa bin ona kafasını yaklaştır, orada 3 tane göz var demiş. Vay canına. Şimdi bunu deneyeceğim. Şimdi efsanelerdeydi blueberry ve binek yapmıştım diye hatırlıyorum. Evet, işte burada. Şimdi blueberry'e biniyorum. Gözüne yaklaşıyorum. 3 göz var demişsiniz. Hani nerede? Hey, gözünün içine girdim. Yaklaştım. Arkadaşlar 3 tane göz yok ya. 2 tane göz var. Aa, gördüm gördüm, tamam. Nerede biliyor musunuz? Şurada. Şurada 3 tane göz var. Gördüm. İşte 1, 2, 3. Oo, değişikmiş gerçekten. Ama arkadaşlar hayır, yanılmışsınız. Gözünün içinde bir sürü göz var. Bakın. Komple buralarında göz var. Gördünüz mü? 3 tane değil. Kafasının içinde bir sürü göz var. Oo, o zaman bu gizemi de ben buldum de galiba. Oha, korktum, inmek istiyorum. Beni rahat bırak. Blueberry, raspberry, blueberry indir. Oha arkadaşlar, inanamıyorum, inanamıyorum. Blueberry'e yaklaştırdığınızda gözünün içinde böyle dönen dönen bir sürü göz var. Bugünlük bu kadardı. Bana söylemiş olduğunuz yorumlardan 6 tanesine baktık. Daha fazla yorum yazarsanız daha fazla böyle gizemli şeylere bakarız. Ben gizemli şeylere bakmayı çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım ve benim burada görmüş olduğum, bana yanıma gelen herkese teşekkür ederim. Hepinize buradan selam gönderiyorum. Buradan Maria, söyleyeyim dur ismini. Maria XXPKXD selam. Sana da videodan selam. Hoşçakalın.